İman kişiyi harekete geçirir. Harekete geçirmeyen iman iman değildir. İman mesuliyet duygusu kazandırır. Mesuliyet duygusu kazandırmayan iman iman değildir. İman korku ve yorgunluk bilmeyen bir insan meydana getirir. İman uzun yolu kısaltır. İman yokuşu iniş yapar. Yani iman uzun yolu kısaltır derken uzun yol insana kısa gibi gelir. İman yokuşu iniş yapar derken yokuş insana iniş gibi gelir. İman dar yolu genişletir, dar yol insana geniş gibi gelir. İman dikenli yolu gül bahçesine çevirir. Yani dikenli yol insana gül bahçesi gibi gelir. İman zoru kolaylaştırır, direnç verir. İman cesaret verir. İman yoldaki dikenleri ve taşları önemsemez hale getirir. İman hak yolda sevdiklerinden uzak kalmayı kolaylaştırır. İman acıdan lezzet aldırır. İman ebedi cenneti kazandırır. Bu yüzden can feda edilir, iman feda edilmez. İman şahsiyet kazandırır. Bir toplumda şahsiyetsiz insanlar çoğalmışsa o toplumda iman zayıflamış demektir. İman oturtmaz, ayağa kaldırır, uyutmaz, uyandırır, yürütmez, koşturur. Tüm bunlardan başka bir de iman insana bakış kazandırır, olaylara ve insanlara doğru bakmayı ve doğru anlamayı mümkün kılar. Aksi halde yanlış bakar, yanlış değerlendirir. Böyle bir imana sahip olmayan insanlar tembelleşir, korkaklaşır, ümitsizleşir.